İki tane Ayyaş'ın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da. İki tane Ayyaş'ın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da. büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk dinletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın kararı yürümesine başlıyoruz. Fakat Yaptıklarımızı asla katil göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azminde değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşısında ve kaymaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü masum medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Yardımımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana listekle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.